Herkese merhabalar, ben Utku Deniz. Bitlo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz piyasada yine gündem yoğun. Geçtiğimiz günlerde de gündem yoğundu. Yani genel olarak bu hafta yoğun bir gündemi geride bırakıyoruz. Geleneksel piyasalar için haftanın son işlem günündeyiz ama kripto para piyasasında biliyorsunuz işlemler 7/24 devam ediyor. Haftanın son işlem gününde Bitlo'nun konuğu da finans analisti İslam Memiş olacak. Kendisiyle birlikte piyasalardaki güncel görünümü değerlendireceğimiz dopdolu bir yayınımız olacak. Sizin de İslam Hocama iletmek istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmına bırakmayı lütfen unutmayın. Sizleri daha fazla meraklandırmadan hemen İslam Bey'i yayına davet edelim. Evet, İslam Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi yayınlar Utku Bey. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam bizler de. Hocam bu hafta gündem yoğundu. Sizler de biliyorsunuz ki geçtiğimiz gün Fed Başkanı Powell'ın söylemleri piyasalarda etkili oldu.
Evet. Evet.
Powell konuşmasında piyasalar tarafından bir miktar faiz artışının yavaşlaması konusunda bir sinyal olarak kabul edildi ve ciddi yükselişler gördük.
Evet.
Bu konuşma sonrasında işte S&P 500 tarafında günlük bazda %3 seviyelerinde bir yükselişler gördük. Özellikle de altın ons tarafında 1800 dolar seviyelerindeki direnç bölgesine doğru bir miktar yükseliş yaşandı ve bu tarafta da ivmeli hareketlilikler görüldü. Yani piyasalar bu söylemleri biraz daha olumlu karşılamış gözüküyor. Sizin Powell'ın konuşması hakkında düşünceleriniz nelerdir? Önümüzdeki günlerde piyasalardaki bu oluşan yükseliş trendinin ve iyimser havanın devam etmesini bekliyor musunuz?
Evet, FED Başkanı Powell'ın bu haftaki açıklaması küresel piyasaları memnun etti ve biraz da küresel piyasalarda bunun iyimser bir şekilde devam ettiğini gözlemliyoruz. Piyasaların genel beklentisi zaten Kasım ayı itibariyle Fed'in 50 baz puanlık faiz artırımı Aralık ayı toplantısında yapacağını, devamında 25-25 baz puanlık faiz artırımıyla bu işi sonlandıracağına dair genel bir beklentisi vardı. Ancak Fed Başkanı Powell'ın ağzından bunu duymak biraz daha referans oldu ve küresel piyasalarda iyimserliğe neden oldu. Emtia fiyatları pozitif yönde etkilendi. Euro, sterlin pozitif yönde etkilendi. Yine dolar endeksinde bir gerileme olduğunu gözlemliyoruz. Aslında 8 aydır sıkılan bir piyasa vardı. Daha önceki sohbetlerimizde sık sık ifade ediyordum. Sürekli 8 aydır Fed'in konuşulması, Fed politikalarının konuşması, Fed üyelerinin açıklama yapması piyasaları oldukça sıkmıştı ve yeni bir hikayeyle yılı tamamlayan, yeni bir hikayeyle artık piyasalar kendine yön vermeye çalışması gerektiğini ifade etmiştim. Bu yeni hikayede yılın son ayında yine Fed tarafından geldi. Yine daha önceki Sohbetlerimizde şöyle bir öngörüm vardı, düşüncem vardı. Dedim ki arkadaşlar yılın son çeyreği ilk çeyreğine benzeyebilir. O yüzden yılın son çeyreğinde dolar karşısında ne kadar baskılanmış enstrümanlar varsa yılın son çeyreğinde tekrar yukarı yönlü ataklar görebiliriz öngörüm vardı. Evet, Kasım ayı itibariyle Euro tarafında, sterlin tarafında, altın ve gümüş tarafında bir toparlanma var. Ama kripto paralara baktığımız zaman da buradaki baskılanmanın halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Ancak burada yukarı yönlü ataklar tekrar gelebilir. O yüzden çok da kötümser değilim bu tarafta. Özellikle Fed Başkanı Powell'ın açıklamasından sonra sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi altın ons fiyatı tekrar 1800 dolar seviyesini gördü. Şu anda 1801 dolar seviyesinde. Teknik olarak 1830 dolar seviyesini takip etmeyi sürdürüyorum. Ancak dünle bugünkü yükselişe baktığımız zaman da zaman zaman kar satışları gelebilir. 1780 dolar seviyesi de burada destek seviyesi. Yani 1780 destek seviyesi, 1830 direnç seviyesi. Bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyorum. Gümüşün ons fiyatında da pozitif seyir devam ediyor. Şu anda 22.72 dolar seviyesinde. 22.50 dolar seviyesi aşağıda destek seviyesi, 23.50 dolar seviyesi yukarıda direnç seviyesi. 22.50-23.50 dolar aralığını gümüşün ons fiyatında takip etmeye devam ediyorum. Tabii gram tarafında da pozitif görünüm devam ediyor. Altının gram fiyatı 1083 lira seviyesinde kapalı çarşı piyasasında şu anda 1081 lira seviyesinden bozan yatırımcısı 1083 lira seviyesinden geri alabiliyorlar. Gümüşün gram fiyatına baktığımız zaman da her ne kadar ekranlarda hemen bakıyorum şu anda. Netini söyleyeyim çünkü. 13.63 lira seviyesinde görülse de fiziki tarafta kapalı çarşı piyasasında 14 seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. 13.51, 13.99 lira seviyesinde gümüşün gram fiyatı var. Burada da pozitif görünüm devam ediyor. Zaten içeride dolar tarafında yatay sabitlenmiş bir kur var karşımızda. 18.60, 18.70 lira aralığında bu kurun devam ettiğini gözlemliyoruz. Dolar endeksi 108 seviyesinde de olsa aynı seviyeyi görüyoruz. İşte dolar endeksi 104 seviyesinde de aynı seviyeyi görüyoruz. Burada bir bant aralığı belirlenmiş. Bu bant aralığında yılı tamamlayacağız diye bir mekanizma sanırım kuruldu ve bu bant aralığı şu anda geçerliliğini korumakta ve bugünkü dolar kurunu referans aldığımız zaman ve yukarıda 1830 dolar seviyesini referans aldığımız zaman gram altın TL fiyatında 1100'lü rakamlar yakında sürpriz olmayabilir. Tabii ki daha yüksek beklentilerimiz vardı. 1450 rakamı gibi mesela gram altın TL fiyatında. İçeride doların baskılanması, dışarıda onsun baskılanması haliyle bu beklentilerin gerçekleşmemesine neden oldu. Halbuki bu kadar yüksek bir enflasyon ve resesyon varken ons tarafındaki baskılanmayı gerçekten yapmasalardı ve serbest bıraksalardı şu anda onsun gerçek değeri 2000 dolar seviyesinin üzerindeydi.
İçeride dolar TL kurunu serbest bıraksalardı ve dolar TL kurunun şu anda gerçek değeri 20-21 lira aralığında bir yerdeydi. Ve haliyle de gram altın kaçınılmaz olarak bizim öngörümüz gerçekleşecekti. Dediğim gibi dışarıda onsun baskılanması, içeride doların baskılanması, aslında piyasaların kendi haline bırakılmaması daha doğru bir cümle olacak galiba. Piyasaların kendi haline bırakılmaması maalesef gereğinden fazla düşük emtia fiyatlarını karşımıza gösteriyor. Yine Euro tarafında da son 8 aydır ciddi değer kayıpları gördük, düşüşler gördük. Her ne kadar bu düşüşler 0.95 seviyesine devam etse de şu anda Euro dolar paritesi 1.05 bandında. 1.06-1.07 seviyesini direnç seviyesi olarak takip etmeyi sürdürüyorum. Asıl hedef 2023 yılında 1.15-1.16 seviyesi olduğunu da ifade etmek isterim. Sterlin dolar paritesindeki düşüşler de çok dikkat çekiciydi yine bu yıl. 1.09 seviyesine kadar sert bir şekilde geriledi sterlin dolar paritesi ama artık bundan sonraki sürelerde biraz daha toparlanma ihtimalini yüksek görüyorum. Sterlin dolar paritesinde işte 1.20'li 1.22'li seviyeleri gördük. Yine de düşük kalmaya devam ediyor. Gram tarafına baktığımız zaman doların aşağısında olan bir euro vardı. Yani bu çok konuşulmuştu küresel piyasalarda. Önce birebir olarak eşitlendi. Daha sonra dolar euronun üzerine çıktı. Bugüne baktığımız zaman 19.65 lira seviyesinde olan bir euro var karşımızda. Yine doların üzerine çıktı. Sterlin TL kurundaki beklentim yıl sonuyla alakalı 25 lira seviyesiydi. Özellikle yılın ilk çeyreğinde 13-14 lira seviyesinde alım yapan yatırımcılar vardı sterlin TL kurunda. İyi de yaptılar çünkü şu anda 1.23 seviyesinde sterlin dolar paritesi var karşımızda. 22.92 yani 23 lira seviyesinde de sterlin TL kuru var karşımızda. Sterlin dolara kıyasla yine kazandırdığında gözlemliyoruz. Emtia fiyatlarındaki görünüm Aralık ayı itibariyle pozitif yönde devam edeceğini tahmin ediyorum. Aslında yükselişler daha yeni başladı. Yeni rekorları yeni test edecektir diye bekliyorum. Aynı borsa gibi. Borsadaki son bir aylık performans da çok konuşuldu. 5000 puan seviyesinin üzerindeyiz. Teknik olarak mutlaka satışlar gelebilir. 4900 puan seviyesi, 4800 puan seviyesi bunlar olabilecek. Bu kadar agresif yükselişlerden sonra kar satışlarının gelmesi muhtemel bir sonuç olacaktır. Ama yine orta ve uzun vadeyi göz önünde bulunduran yatırımcısı da işte 5400 puanları karşısında görebilir diye ben tahmin ediyorum. Yani bu ralliler aslında bitmedi. Sadece düzeltme yapması gerekiyor. Bir düşüş düzeltmesi yapması gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra da borsa tarafındaki bu rallilerin devam edeceğini görebiliriz. Yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tek haneli bir politika faiziyle yılı tamamlıyor. %9 bir seviyesinde. İlginç bir tablo aslında Türkiye ekonomisi. Bütün dünya faiz artırıyor, siz faiz indiriyorsunuz.
Dünyada dolar değer kazanıyor, sizde değer kazanmıyor. Dünyada dolar değer kaybediyor, sizde kaybetmiyor. İlginç bir şey var burada, bir birleşim var. Ama yine de baktığınız zaman da yine yılın son çeyreğinde en çok asgari ücret zammı konuşulacak, EYT konuşulacak, yeni 2023 yılına dair gelecek zamlar konuşulacak, emeklilerin zamları konuşulacak. Türkiye bir seçim sürecinde ve dolayısıyla yeni teşvikler, yeni yapılandırmalar, yeni destekler konuşulacak. Türkiye'nin içeride ekonomiyle alakalı konuşacağı birçok hikaye var. Yani muhtemelen de her ne kadar Haziran'da bir seçim beklense de benim kişisel beklentim Mayıs'ın ilk haftası mesela bir ay erken yapılacağına dair bir beklentim var. Ve dolayısıyla da önümüzdeki 5 ay boyunca yurt içi piyasalarda daha çok seçim sürecindeki ekonomiyi konuşmamız veya yatırımları veya teşvikleri, destekleri konuşmamız muhtemel bir sonuç olabilir. Döviz mevduatlarında özellikle sert düşüşler oldu. Döviz mevduatlarında 5,5 milyar dolar civarında döviz rezervlerinin eridiğini gözlemliyoruz. Ne oldu bu paralar? Tabii ki dolar değer kaybedince emtia satın alan, borsaya giriş yapan, kur korumalı mevduat sistemine giriş yapan yatırımcıların da oldukça fazla olduğunu gözlemliyoruz. Bana göre mantıklı bir hareket ve son bir yıllık performansa baktığımız zaman dolar aslında TL bazında kimseye bir şey kazandırmadı. Geçen yıl Aralık ayında yaşanan sert çöküşle birlikte 11-12 lira seviyesi görüldü. Oradan alım yapanlar bir miktar kazandığını söyleyebiliriz. Ama enflasyon karşısında, borsa karşısında veya gram altın karşısında çok kazandırdım ben şahsen düşünmüyorum. Bugüne kadar yani bu 11 aylık performansı baktığımız zaman da Borsa İstanbul Yüz Endeksi yatırımcısına %27 kazandırdı. İşte dolar TL kuru %13.40 civarında kazandırdı. Gram altın %13.70 civarında kazandırdı. Yani birinci sırada borsa var, ikinci sırada gram altın var, üçüncü sırada dolar var ve dördüncü sırada da euro var. Yatırım araçlarının getirisi bu şekilde. Önümüzde bir aylık bir süreç daha var. Bakalım bu ay neler olacak ve bu getirilerde bir değişiklik olacak mı yıllık bazda? Fazla bir şey oynayacağını çok zannetmiyorum. Ama genelde getirilerin getirisi, yatırım araçlarının getirisi bu şekilde olduğunu söyleyebilirim.
Hocam önemli noktalara değindik. Dolar endeksindeki aşağı yönlü hareketleri ben de önemsiyorum. Özellikle sizlerle geçen aylarda yaptığımız yayınlarda hep şundan bahsediyordunuz.
Evet.
Doların karşısında ne ucuz kaldıysa yatırımcı ona bakmalı diyordunuz. Ki o zaman euro dolar paritesinde de işte bir seviyelerin aşağısındaydık.
Evet.
Oradaki artık düşüş trendi de kırıldı. Yukarı yönlü hareketler gerçekleşti. Gerçekten de orada değerli yatırımcılar iyi kazançlar sağlamış oldular.
Evet.
Kripto para piyasası biliyorsunuz gündemde kalmaya devam ediyor.
Evet.
Piyasayla ilgili de sorular gelmeye devam ediyor. Son zamanlarda bir miktar düşüşler yaşadık ekosistem içerisindeki hareketlikten dolayı ama sizin buradaki orta ve uzun vadeli beklentileriniz nelerdir? Önümüzdeki günlerde bir yükseliş trendine girmesini bekliyor musunuz piyasanın?
Evet, bekliyorum. Özellikle 17 bin dolar seviyesi görüldükten sonra yukarıda 18 bin dolar direnç seviyesi var. Bunu beklemeye devam ediyorum. Ancak kripto para piyasasına yatırım yapmış olan yatırımcılar da son aylarda genelde sosyal medya algısına çok maruz kaldığını gözlemliyorum ve artık bu rehavet mi desem ya da bu kanma politikası mı desem ama çok sosyal medya algısıyla olaylara bakmamak lazım. Yani 60 bin doları konuştuğumuz dönemlerde 100 bin doları konuşanlar şu anda 16 bin doları görünce de 10 bin dolarları, 5 bin doları konuşuyorlar. Kripto para piyasasına giriş yapmayanlar alay ediyor. Kripto parasına girmişler de üzülüyor. Çok zengin olan da oldu. Evet, varlıkların %80'ini değer kaybeden de oldu. Tamamen hayat bence insanların bakış açısıyla değişebilir ve yaklaşık bir yıldır sık sık buradaki bütün yayınlarımızda yatırımcılara risk dağıtmanın çok önemli olduğunu ifade ettik. Bu da çok önemli. Tek bir enstrümana yatırım yapılmamalı. Mutlaka sepetin içinde kripto para da olmalı ama sepet olmalı başta, bunu kavrayabilmeli. Ama kripto para piyasasında yaşanan bu sert düşüşler, her şeyde bir hayır vardır mantığına baktığımız zaman da yatırımcıların aslında farkındalığının da aslında artmış olduğu görülüyor. Yani sepet kültürünün ne kadar önemli olduğu, varlıklara sahip çıkmanın ne kadar önemli olduğu ile alakalı aslında bir şeyler başına gelince insanlar anlayabiliyor. Ve dolayısıyla da ben aslında çok kötümser bulmuyorum. Aslında ders çıkarılmak için de yatırımcıların artık tecrübe sahibi olmak çok kolay değil. Belli bir maliyeti vardı. Tecrübe maliyeti diye bir maliyet vardır. Bu tecrübe maliyetini de kripto para piyasasına yatırım yapanlar artık görmüş oldu. Ama ben enseyi karartmanın çok yanlış bir düşünce olduğunu şahsen düşünüyorum. Özellikle sosyal medya algısı, hükümetlerin tekrar bu piyasayla alakalı yapmış olduğu yorumlar, iflaslar, tekrar FBI'nin, CIA'nin tekrar bu piyasayla alakalı biraz daha yorumlar yapıyor olması, biraz daha araştırma içerisine girmesi, yasal düzenlemelerin tekrar konuşuyor olması gibi birçok etken burada önemlidir. Ama yasal mevzuatlar Ocak ayı itibariyle dünyada açıklanmaya başladığı andan itibaren bugün sessiz kalanlar, bugün kripto para piyasasına yatırım yapmış olanlarla dalga geçenler hemen tekrar coşkulu coşkulu konuşmaya, piyasaya çıkmaya başlayacaklar. Bu sefer 100 binlerden, 200 binlerden bahsedecekler ama hiçbir kıymeti yok. Neden? Hikayeyi iyi okumak lazım. Yani bakış açısını biraz daha değiştirmek lazım. Biraz daha at gözüyle bakmamak lazım hayata. Bu bir piyasa. Kazanmayı göz önüne aldım mı? Evet aldım. Ben birçok arkadaşımla konuşuyorum. Benim 100 bin liram vardı. 250 bin lirayı gördüm. Tamam gördün ama cebine koymadın. Bu farklı bir şeydir. Ama gördün mü? Gördün. Bugün 100 bin liram 20 bin lira oldu. Tamam, bunu da gördük. Ancak burada önemli olan şu. Nefis iradenin önüne geçtikten sonra bu piyasadan oldukça uzak durmak lazım. Eğer kendine mukayyet olamıyorsan, bir yatırımcı değilsen, uzun vadeli düşünmüyorsan, risklerini dağıtmıyorsan, zengin olmayı nasıl kendine kabullendiriyorsan veya hayal kuruyorsan zarar etmeyi bir o kadar kabullenmen lazım. Ben zarar etmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Sen kripto para piyasasında bugün de zarar etmesen borsaya girecektin. 5000 puan seviyesinden borsaya giriş yapacaktın. Orada zarar edecektin. 18.70'ten dolar alacaktın. Orada zarar edecektin. Bu zarar kavramı kişilerin, yatırımcıların bakış açısıyla olan bir şeydir. Ben yasal düzenlemelerin 2023 yılı itibariyle artık devletler tarafından açıklanacağını tahmin ediyorum. Yasal düzenlemenin çıkması da bu piyasanın kabullenmesi demek. Yani milyonlarca insan var, milyar dolarlık bir piyasa var. Ama mutlaka da bu yasal düzenlemeleri insanların bence beklemesi gerekiyor. Ona göre karar vermesi gerekiyor. Yine bu piyasada en çok zarar edenler kaldıraçlı işlemlerde zarar edenler olduğunu gözlemliyoruz. Tabii ki bu insanların tek bir umudu, tek bir hayali vardı. En kısa sürede biz de zengin olalım diğer arkadaşlar gibi. Ve kültürümüzde bizim şöyle bir şey var. Bunun adı döviz olabilir, bunun adı emtia olabilir, bunun adı şirket olabilir, borsa olabilir falan. Bugünlerde borsa ile alakalı çok hurafeler yine dolaşmaya devam ediyor. Biz toplum olarak biraz goygoyculuğu seven bir toplum olduğumuz için işte bizim arkadaşımız gitti borsaya girdi, bir ayda şu kadar kazandı, işte 100 bin lirası vardı, 1 milyon yaptı, gitti sıfır araba aldı, bilmem ne yaptı. Böyle böyle coşkulu coşkulu kulaktan dedikoduları çok seviyoruz. Hayır kardeşim, böyle bir şey yok. Hiç kimse 100 bin lirasını 1 milyon yapmadı. O işi geçeceksin. Kulaktan dolma bilgilerle bu işler olmuyor. Kripto para piyasası ile alakalı geçen yıl aynı hikayeler vardı. Benim arkadaşım geldi, kripto para aldı, şu kadar parayı buldu, şöyle zengin oldu falan filan. Tamam, geçen yıl çok parayı bulduysa, çok zengin olduysa bu yıl ne oldu arkadaşım mesela? Ortada yok. Ne konuşan var, ne arkadaşım var ortada. Bu tip hadiselere biraz daha yol vermek lazım. Çok takılmamak lazım. Yatırımcı olun, uzun vadeyi göz ardı edin ve birikimlerinizi biraz daha çeşitlendirerek yolumuza devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Dediğiniz gibi burada özellikle kısa vadeli düşünenler, yatırımcı olmayanlar daha çok kaybetmeye meyilli oluyor.
Evet.
Kaldıraçlı işlemlerde bulunanlar
Bir şey daha söyleyeyim Utku Bey, lafınızı böldüm, özür dilerim. Bu piyasada en çok kazananlar kim biliyor musunuz? Acemi yatırımcılar. Çok konuşanlar, çok kaybedenler.
çok doğru.
Emin olun buna. Adam her gün paylaşım yapıyor, her gün gazlıyor. En çok zarar etmiş kendisi. Adamın kripto para piyasası alakası yok. Adam diyor ki yani bu 60 bini görmüş diyor, 15 bine düşmüş diyor, buradan alayım diyor. Evet, bunu kazanma ihtimali daha fazla. Acemi ama farkındalık var burada. Dolayısıyla kısmet bazı şeyler. Yani konuşmak burada marifet değil. Burada yapılan hamle önemli.
Siz zaten şundan bahsediyordunuz hep, işte 20 bin, 15 bin dolar bandı o aralıkta alan yatırımcının ileride bir iki sene sonra kazancı iyi bir hikaye olacak diye önümüzdeki günde bahsediyorsunuz.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bakalım, ben de öyle düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde onlar daha çok kazanç sağlayacak gibi gözüküyor. Dediğiniz gibi yurt içi piyasalarda da özellikle Borsa İstanbul tarafında sürekli bir gündem var. Haber akışı ve söylentiler hep bu tarafa da Bir miktar destek verilmesini sağlıyor. Orada yukarı yönlü hareketler görüyoruz. İşte Fed dolayısıyla ABD piyasaları sürekli gündemde, altın tarafında yükseliş var. Bu taraf yatırımcıyı cezbediyor. Kripto para piyasasında da malum aşağı yönlü hareketlilik olmuş. Burayı da bir alım fırsatı olarak değerlendirmek isteyenler var. Yorumlarda da geliyor. Yani elinde nakiti olan yatırımcılar sizce nasıl bir değerlendirme yapmalı bu ortam içerisinde?
Şöyle, yine sepet yapmanın ve varlıkları çeşitlendirmenin ben önemli olduğunu düşünüyorum. Yine riskler var, yine belirsizlikler var. Hiçbir şey bitmedi. Ve dolayısıyla da elime yeni TL geçti. Dediğim gibi doların karşısında ne değer kaybetmişse ona ben giriş yapmayı daha uygun görüyorum. Mesela gram altın benim nazarımda, benim beklentime göre yine düşük. Gümüşün gram fiyatı yine düşük. Borsada ilk önce bir kar satışlarını beklerim. Sağlam bir kar satışı ve düzeltme hareketi gerçekleşmesi lazım. Borsadan da 2-3 tane hisse senedi alırım. Yoluma devam ederim ve çeşitlendiririm varlıklarımı. Yani dolar karşısındaki varlıklar bana nazarımda yine ucuz kalmaya devam ediyor.
Hocam çok önemli noktalara değindik. Yine dopdolu bir yayınımız oldu. Orada eklemek istediğiniz farklı bir konu var mıdır?
Ben şahsınıza, ekip arkadaşlarınıza ve bizi dinleme nezaketinde bulunan kıymetli arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim tekrardan. İyi hafta sonları sizlere de.
Teşekkürler.
Evet, bugün finans analisti İslam Memiş bizlerle birlikte oldu. Elimizden geldiğince piyasalardaki güncel görünümü sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.